Değerli basın mensupları, ne yazık ki Doğu Türkistan'da İslam'ı Çinlileştirme hamlesi hızlı bir şekilde adım adım yürüyor. Çin'in Sincar Uygur özel bölgesinde Müslüman Uygur Türklerine yönelik baskı ve zulüm gün geçtikçe büyük trajediye dönüşmektedir. Çin yönetiminin Sincar özel bölgesindeki kültürel çeşitliliği korumak ve geliştirmek yerine Uygur Türklerini tek tip bir kültürün egemenliği altına almaya zorlamaları Çin'in kabilecilik anlayışının bir tezahürüdür. Özellikle son dönemlerde konsantrasyon kamplarında yaşanan baskılardan sonra tarihi camilere yönelik yıkım sürecinin hızlandırılması son derece tehlikeli bir sürecin yaşanmasına ve tedirginliklerin çoğalmasına neden olmaktadır. Çin yönetiminin İslam'ı ve Müslümanları büyük bir tehdit ve tehlike olarak imlemesi ve bunu dış dünyaya sözde terörle mücadelenin bir parçası olarak ortaya koymaya çalışması son derece tehlikeli bir süreci ortaya çıkarmaktadır. Bu sürecin temel amacı Uygurlu Türk kardeşlerimizin kimliklerini, dini ve kültürel aidiyetlerini ortadan kaldırmaya yönelik bir hamle olup, tek kuşak ve tek yol stratejik hedefi doğrultusunda Müslüman Uygur Türklerinin etkisizleştirilmeleri ve asimile edilmeleridir. Şu da bir gerçektir ki farklı kimliklerin çeşitliliğine saygı göstermeyip onları tek tip kimliğe zorlamak hiçbir sonuç ortaya koymaz. Ancak farklı kimlik mensupları kendilerini özgürce ifade edebildikleri takdirde özgürlükten bahsetmek mümkün olabilir. Aksi takdirde sorunlar yumağı artarak devam eder. Nasıl ki yakın geçmişte Fransızlar Fransa'da etkinliği ve gücü gün geçtikçe artan Müslümanların önüne engel ortaya koyabilmek adına İslam'ı Fransızlaştırma adı altında projeler geliştirmeleri hiçbir sonuç vermediyse, benzer şekilde Çin yönetiminin Sincar Uygur Özerk Bölgesi'nde de Çin yönetiminin uygulamaya çalıştığı İslam'ı Çinleştirme projesi de ergeç sonuçsuz kalacak ve akamete uğrayacaktır. Bu konuda da hiç kimsenin şüphesi olmasın. İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün 22 Kasım'da yayınladığı raporda da açıkça görüleceği üzere Çin hükümetinin son yıllarda cami birleştirme kampanyası Kapsamında Çin genelindeki camileri sistematik olarak yıktığı, dönüştürdüğü veya kapattığı ifade edilmektedir. Çin'in Uygurların dini mirasının nişanesi olan tarihi camileri, türbeleri yıkmasının zamanlama açısından Uygur diline ve kültürel kimliğinin ortadan kaldırılmasına yönelik çalışmaların yoğunlaştığı bir dönemde yürütülmesi son derece manidardır. Çin yönetimi İslam'ı Çinlileştirme kapsamında Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nde 2016 yılından bu yana 1540 yılında inşa edilen Kargilik Ulu Camii'nin tamamını, 1200 yılında inşa edilen Kariya Eidgah Camii'nin tarihi taş kapısı dahil birçok caminin yıkılma işlemini gerçekleştirmiştir. Çin yönetimi tarafından müebbet hapse mahkum olan ünlü Uygur akademisyen Profesör Doktor Rahile Davut ile 2012 yılında yapılan bir röportajda Rahile Hanım aynen şunları ifade etmişti. Eğer ki camiler yıkılıp türbeler ortadan kaldırılırsa Uygurların toprakla bağlantısı kesilir, artık kişisel, kültürel ve manevi bir geçmişe sahip olamayacak ve birkaç yıl sonra neden burada yaşadığımıza ya da nereye ait olduğumuza dair hiçbir anımız, izimiz olmayacaktır şeklindeki ifadesi gelinen noktadaki gerçeklerin vahametini ortaya koyması bakımından büyük önem taşımaktadır. Değerli basın mensupları, Sincar Uygur Özerk Bölgesi'nde camilerin 3'te 2'sinin yıkılması, bir kısmının da ibadete kapatılması veya başka amaçla kullanılması İslam'ı engellemeye yönelik sistematik bir çabadır. Çin'in bu uygulaması insanların inanç ve ibadet özgürlüğünü ortadan kaldırmaya yönelik suç unsuru niteliğindedir. Bu hususta Çin hükümeti nezdinde gerekli girişimlerin bir an önce başlatılması gerektiğine inanıyoruz. Bu konuda başta Türkiye olmak üzere tüm Müslüman ülkelerine de büyük görevler düştüğünü açıkça ifade etmek istiyoruz. Selam ve saygılarımızı ifade ediyoruz. Çok teşekkürler efendim.